Belgrad'ın fethi, Tuna Nehri üzerindeki bu stratejik kale sayesinde Macaristan'ın kapılarını açtı. Ardından Rodos şövalyelerinin elindeki Rodos adası altı aylık kanlı bir kuşatmayla ele geçirildi. Bu zafer Akdeniz'de Osmanlı deniz gücünün sembolü haline geldi. Ancak Kanuni'nin en çarpıcı başarısı Mohaç Meydan Muharebesi oldu. Macar ordusunu iki saat gibi rekor bir sürede imha ederek Budin'i ele geçirdi. Bu zafer, Habsburg İmparatoru beşinci Karl Şarlken ile doğrudan çatışma dönemini başlattı. bin beş yüz yirmi dokuzda birinci Viyana kuşatması başarısız olsa da Osmanlı ordusunun Viyana önlerine ulaşması Avrupa'da büyük bir şok etkisi yarattı. Bu sefer Osmanlı'nın kara gücünün ulaştığı en batı noktalarından biri olarak hafızalara kazındı. Videonun tamamını izlemek için YouTube kanalımızı ziyaret edin.